Eyvah. Baby Yoda gözlerini kapattı kızım. Bir getirsene kızım.
Anne, o dediğin şeyi aldık mı?
Arkadaşların da görsün. Bir sürü oyuncak aldık ama Baby Yoda gözlerini kapatmış güneşten dolayı. Keşke ona bir güneş gözlüğü getirseydik. Emre düştün mü?
Anne. O dediğin şeyi aldık mı?
Emre düştü arkadaşlar.
O kuyek, o kuyek, o. O şeyi aldık mı?
Ne oldu kızım?
O kuyekleri.
Aa, galiba harç karma makinamızı falan aceleyle çıktığımız için unuttuk ya.
O kuyekleri.
Ela.
Aldım.
Hello.
Almadın mı? Aldın mı?
Eyvah, geliyor Emre. Emre mermi gibi fırlıyor arkadaşlar. Tepeden aşağı, inanılır gibi değil. <laughs> Ela, canın acımadı mı? Burası sanki daha yüksekti. Daha çok döndü Ela buradan. Daha çok döndü. Emre sen de daha çok döne döne düşebilir misin? Ela parkı dört bir kulaçla yüzdü diyebilirim. Hadi bakalım. 1, 2, 3 aynı anda başlayın. Hadi bakalım aynı anda. Hile yok, hile yok. <laughs> Ağzına bir şey girdi. Ela ağzına ne kaçtı?
Aldım.
Böcek girmiş olabilir mi? Her şey olabilir arkadaşlar. Burası bir doğal ortam.
Şimdi de için ağzımı kapatıyorum.
Ağzınızı kapatın. Evet, bu da bir tecrübe olmuş olsun size.
Vagonumuzu unuttuk.
Vagon kaldı karşıda. Baby Yoda tek kaldı kızım. Gözlerini kapatmıştı Ela. Arkadaşlar Ela Baby Yoda'sını da getirdi. Baby Yoda'yı buraya bıraktı ama. Eyvah, çocuklar korkar mı acaba düşünüyorum.
Hazır mısınız?
Ela. Ela. Baby Yoda ne yapıyor Ela? Kapalı mı açık mı kızım? Gözleri kara kara, ben bir şey anlamadım bundan.
Kapattım.
Ela. Baby Yoda'nı birazcık bize tanıtır mısın? Hep ben konuşuyorum. Biraz da sen konuş, tanıt, aktar bakalım.
Arkadaşlar şöyle kafasına okşayınca böyle ses çıkartıyor.
Kafasını okşayınca mı çıkartıyor, emin misin?
Emine bir de şunu şuradan yuvarlayalım mı be?
Baby Yoda yuvarlanıyor. Hadi 1, 2, 3. Baby Yoda yuvarlanıyor. Ela ya bozulursa kızım, çok pahalıydı. Hadi sen de yuvarlan. Emre öyle değil oğlum. Yuvarlan, düşeceksin oğlum. Emre hiç dinlemedi arkadaşlar. Ela çılgınlar gibi eğleniyor. Eyvahlar olsun. Baby Yoda orada kaldı kızım. Başına bir iş geldi, gel. Ela şu köpüşün güzelliğine bak. Boynunu dışarıdan çıkarmış bize bakıyor kızım.
Evet ya, sanki bu birisinden tanıdık. Aa, bu benim köpeğimmiş ya. Bu bizim köpeğimmiş. Bu kaçırmışız ya.
Evet, ben evden getirmiştim Ela bunu, biliyor musun?
Bu bizim köpeğimiz.
Hem de ne getirdim biliyor musun kızım, bir de içinde.
Kayak.
Bir aç bakalım içine. Gördün mü?
Kayak gördüm.
Hı hı.
Zaten ben ayak Görmüştüm bu tarağını.
Ha, ben de sana sürpriz yapmak istedim. Demek ki tüm sürprizi bozmuşum Ela. Tarağını falan sen görmüşsün zaten kızım.
Şaka yaptım.
<laughs> He, iyi o zaman, tamam.
Görmedim, yeni keşfettim.
Ela ne yapalım biliyor musun?
Ne yapayım?
Şu karşıda bir tane market var. Oraya gidelim. Canımız ne istiyorsa alalım gelelim.
Tamam.
Ve ben yarışma yapayım. Yarışmayı eğer kazanırsanız, kim kazanırsa ona o ürünlerden hediye edeyim, olur mu? Her parka geldiğimizde bunu mutlaka yapıyoruz arkadaşlar.
Anne yapabilir miyiz?
Evet, parkura hazır mısınız? Emre, Emre.
Gerçekten de
Emre, parkur için savaşabilecek misin? Güçlü müsün? Şu an gücün kuvvetin yerinde mi Emre? Eyvah. TikTok, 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 TikTok.
Ben koşuyorum.
Emre güç, Ela güç kazanıyor. Hadi bakalım, başlayacağız arkadaşlar. Bizi bekleyin. Geçiyoruz. Şöyle yapalım. Hop. Arkadaşlar bakın, arabamızı görüyor musunuz?
Taraftarlarını anne sen süreceğim.
Bununla seyahat ediyoruz. İçinde oyuncaklarımız, montlarımız, baby odamız, köpeğimiz, debalım.
Anne sen süreceğim. Anne sen süreceğim. Acaba ben bunu sürebilir miyim?
Sen onu sürebilirsin ama karşıdan karşıya nasıl geçeceğiz Ela?
Şimdi trafik trafiğe sana vereyim ben.
Trafik. Trafikte bana verirsin. Tam <laughs> Emre de içeri adeta yuvarlanarak atladı yani. Tamam, trafikte bana ver. Hadi sür bakalım. Evet arkadaşlar, Ela gayet rahatlıkla sürebiliyor diyordum ki saplandı. Tekerlekleri saplandı. Kurtaramıyor musun Ela? Bir bana bakış at Ela'cığım. Şu anda bakış at Ela. Ela'nın tekerlekleri saplandı. Eyvah, iki tane çamın arasından geçirebilecek mi? Geçirdim. Aferin kızıma. Bir tane çubuk kraker alıyorum.
Bir tane de bundan ben bu sevmediğim bir şeyler kaldı.
Bir tane. O ne kızım ama neymiş?
Ne olur ben bunun tadını unuttum.
Emre sen de bir şey al.
Ne olur ayağım bir tane.
Tamam hadi bir tane de ondan al. Tadını sevmezsen boşa gidecek.
Bir tane şey ya. Bir tane şöyle bu yüksekten zor batıyor.
Heh. Ne oldu oğlum? Onların parasını vermedik henüz.
Bu yüksekten zor batıyorsun. O yüzden bunu çıkarıyorsun. Alttan çat diye batıyorsun.
Ha, deneriz. Hadi deneme yaparız.
Onu deneyebilir miyiz acaba?
Yürü. Aldık.